Bugün Cuma ve Orhangazi fabrikası, Cargill fabrikası önünde yapmış olduğumuz kapıyı kapatma eylemimiz saat beş itibariyle sona erecek ve pazartesi günü, on yedi Ağustos pazartesi günü bizler Cargill direnişçisi arkadaşlarımızla beraber İstanbul'a geleceğiz. İstanbul'da Cargill'in tedarikçisi olduğu Fastat Anonim Şirketi'nin önünde bir basın açıklaması yapacağız ve bu basın açıklamasından sonra da şirkete Cargill firmasının yapılan yanlış düzeltmesini ve ilgili gerekli mektupları verip daha sonra da Cargill Merkez Ofisi'nin bulunduğu Ataşehir'deki Palladium Towers'ın önüne geçeceğiz. Ve eylemlerimiz İstanbul'da devam edecek. Bizler sekiz yüz ellinci gününde olduğumuz bu direnişte tek talebimiz vardır. Cargill firmasında bu önünde oturmuş olduğumuz fabrikada tekrar işbaşı yapmak talebidir. Bizim Cargill firmasından başka ikinci bir talebimiz yoktur. Bizler ekmeğimiz için, çocuklarımızın geleceği için çıktığımız bu yolda bütün emek dostlarımızla beraber inanıyoruz ki bunu başaracağız. Çünkü biz bunu başarmak zorundayız. Cargill'de o çıkartılan on dört tane işçi sadece bu on dört işçinin başına gelen bir olay değil. Tüm Türkiye'de anayasal haklarını kullandıkları için, sendikalarına üye oldukları için işten atılan işçilerin direnişidir bu direniş. Ve bu direniş kazandığı zaman hep beraber bütün işçiler kazanacaktır. Bütün işçi sınıfına selam olsun. Bizler mücadelemizde yolumuza dönmeden devam ediyoruz. Daha sonra basın açıklaması adresi sosyal medya hesaplarımızdan paylaşılacaktır. Bütün dostların takip etmesi temennisi. Herkese selam.